Ne oldu Erhan?
Yusuf'u buldum abi.
Orada alev desenli bir kamyonet var mı?
Evet var abi. Sen nereden görüyorsun?
Ben haber verene kadar Yusuf'u orada tut.
Tamam abi.
Bölgedeki bütün kameraları tara. Yusuf'un kamyonetinin nereden yola çıktığını bul, sonra bana haber ver.
Tamam efendim.
Bu gecelik ben yanından ayrılıyorum Cahit. Ama çocuklar benim adıma gereken ev sahipliğini yapacaklar.
Tabii tabii.
Patronlar gitti. Artık iş bitti. Eğlence başladı. Gel bakayım böyle. Ha, oldu. Ne var bakayım orada? Ne var ha?
Sakın dokunma ona. Bırak onu. Sana bırak dedim.
Kısa günün kârı. Ama bak. Madem yakında böyle hayırlı bir işin var. Yüzüne vurmayacağım şimdi.
Ne buldun Muhsin?
Aracın Riva bölgesindeki orman yolundan ana yola çıktığını tespit ettik efendim.
O çevrede Kuzuzadelere ait bir yer var mı?
Bakıyorum efendim.
Acele et.
Evet efendim. Orman yoluna girdikten sonra 3 kilometre ileride sağda.
Anladım.
Hala.
Canım sen niye uyandın? Ha?
Bir ses duydum, babam geldi sandım.
Hadi gel canım, ben seni yatağına götüreyim. Uykun kaçmasın.
Ben burada uyumak istiyorum. Yemek nasıl geçti hala?
Hadi uyu bir tanem.
Hala.
Cahit abinle buluşamadık canım. Önemli bir işi varmış.
Senden daha önemli ne işi olabilir ki?
Elif uykun açılacak canım. Yarın konuşsak olmaz mı?
İşini sana tercih ettiği için üzgün müsün?
Daha ne kadar döveceğiz? Biz yorulduk, adam yorulmadı.
Hakkı Bey öldürmeyin ama ölmekten beter edin dedi.
O zaman işimize bakalım.
Abi!
İyi misin Cahit?
İyi olacağım abi.
Nereye Cahit?
Alacağım var abi.
Dayan Cahit.
Efendim abi. Tamam abi. Hadi sana iyi geceler.
Ne istiyorsun?
Stanley Bey sizinle görüşmek istiyor. Lütfen bizi takip edin.